Kardeşlerim, ateistler der ki Allah madem kendi ruhundan üflemiş, kendi ruhuna insana azap ettiği zaman kendini azap etmiyor mu diyor. Şunu belirtelim. İnsanın ruhu Allah'ın zatından mı, sıfatından mı yoksa daha başka bir şeyden mi yaratılmıştır? Şunu belirtelim. Kesinlikle bizim ruhumuz Allah'ın zatından üflenmemiştir. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ben kendi ruhumdan üfledim ama o benim emrimdedir diyor. Kendi ruhundan, zatından üflemiş olsa zatı bölünemez, parçalanamaz. O bir ilahi özelliktir. Bizdeki ilahi bir özellik değildir ruhun ki. Peki sıfatından mı? Hayır, sıfatından da olamaz. Çünkü sıfatından olması için bizim bir bereket, bir ihlas, bir rahmet gibi bir varlığın belirli bir şeyimiz yok. Ruh bölünemez, parçalanamaz, belirsiz, ne tanımlanıyor, ne mekan, ne de sınırı yok. Ama bir rahmetin, bereketin bir sınırı var. Biz nereden Allah bizi ruhundan üflemiş? Hem zatının hem de sıfatın tam ortasında. Allah ne diyor Kur'an'da? Ruh benim emrimdedir. Emir demek sır demektir. Yani zat ile sıfat arasındaki özel bir sır makamından Allah kendi ruhundan kun feyekun ol demesiyle ruhundan üflemiştir. Allah'ın ruhunda ilahi özellik vardır. Bizim ruhumuzda ilahi özellik yoktur. Farkımız budur. Bir sıfat gibi de belli bir mahiyetimiz yok. Sırız biz. Yani mekansızız, zamansızız, sonsuzuz, meleklerden üstünüz. Meleklerden üstün olmamızın sebebi Allah bize bir sonsuz bir potansiyel vermiş. Ruhun hakikatini, Allah'ın hakikatini irdeleme özelliği vermiş. Meleklerde bu yok. Meleklerde sadece görevleri var ve görevlerin üzerinde bir şeyi hayal edemezler. Zikir çekerler, bir de görevlerini yaparlar. Ondan dolayı meleklerden üstünüz. Bizde bir iç muhakeme var. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Çünkü Allah bize bir seçme ve seçim, doğruyu ve yanlışı seçme iradesi vermiş. Bundan dolayı Allah'ın özelliğinden yaratılmış olsak da seçim bizim olduğumuz için cenneti veya cehennemi biz kazanıyoruz. Yani devlet bir kişiye sürücü ehliyeti veriyor. Her kazasından yaptığından devlet sorumlu olmaz. O kişi sorumlu. Onun gibi aynen. Allah bize öyle bir güzel kendi makamının, yani zatıyla sıfatının ortasındaki sır makamından üflemiştir. En güzel bir şekilde yaratmıştır. En değerli olmamızın sebebi Allah'ın iç güzelliklerinde, ruhunda hissedebilmemiz, onu his olarak, duygu olarak, düşünce olarak sonsuz bir potansiyelde onun manevi ağırlığını kaldırabilecek bir varlıkla olarak yaratmış. Ama bunun yanında bir de seçme özgürlüğü vererek de sorumluluk vermiş. Yani ister cenneti, ister şeytanı, ister Allah'ı, ister şeytanı kazanabilirsin, senin elinde demiş.